Merhaba.
Seleme celemeler.
Merhaba arkadaşlar.
Vay sen ne güzel ses, sen hiç konuşmayı bilmiyorsun aslında, hadi gel.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Efendim. Ahsen bak boyama kitapları.
Hı hı.
Sana göre. Kasa mı İlknur bu?
Ama
Ahsen dikkatli olun anneciğim. Hadi. Bak İlknur Ahsen ne buldu? Ahsen bakayım çantana. Ahsen kendi çanta buldu.
ama bu bunlardan istemiyor. Aa.
Telefon mu?
Bakayım.
Bak çok güzel değil mi İlknur? Benim çok hoşuma gitti çantası.
Evet. Anne bak.
<laughs>
Böyle bir defter olur mu?
Hayır, tabii ki de olmaz.
Niye?
Sayfası çok küçük, görmüyor musun?
O zaman gelsene beraber defter bakalım.
Tamam.
Beler misiniz?
Geldik. Gelir mi için hiç?
Yerden.
Aa sen bak burada da meyve sepeti. Aa yok.
Hadi gelin.
Pasta sepetiymiş. Aa sen bakıyorum ya. Sen bırakmıyorsun ki.
Gel gel.
Geldim geldim. Hadi gel.
Dondurma alacağım.
Bir tane daha buldum.
İlknur ajanda almayacağız.
Ayran da değil.
Bakayım.
Öyle.
Ya ya.
Bu da küçük. Ben normal büyük defter var ya, onlardan istiyorum İlknur.
Ama anne onların yaprakları az.
Gelsenize.
Az olsun.
Gel.
Bize şimdilik yeter.
Gel. Gel arkadaşlar.
Hayır.
Vallahi yeter. Aa sen dur şunlara bakalım. İlknur bak bu.
Şimdi bakmayalım.
Bu büyük.
Hadi ya.
İlknur hayır şu. Şu çok güzel.
Hadi gelin.
Ama şunun karelisini istiyorum. Üstü çok güzel.
Gelsenize.
Aa sen bir dur bebek.
Gel gel dondurma.
Anne o zaman bu olur.
Aha İlknur.
Dondurma.
Love.
Ya
Şu.
Hem de kareli.
dondurma.
Anne fazla sayfası olsun bence.
Arkadaşlar dondurma alacağım.
Var zaten doksan altı yüz tane sayfası var.
Arkadaşlar
Arkadaşlar.
Bu da güzel.
dondurma.
O çok güzel ama kare değil.
Bu da çok. Ha.
Arkadaşlar bu defteri şimdi niye aldığımızı merak edeceksiniz. Biz İlknur'a geçen bölüm videomuzu hatırlarsanız şey almıştık. Toca boca değil mi İlknur?
Evet.
İlknur onları çok beğendi ama onlara dolap istiyor. Biz de bir defter alıp onlara dolap yapmaya karar verdik.
Bu nasıl? Ama bu erkekli.
Onun için geldik. İlknur vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Şu da çok güzel.
Aa evet bu güzel.
Evet şu. Şu çok güzel.
Bir de kuş var.
Yok şu o kadar hoşuma gitmedi. Ama şu bir tanesi çok hoşuma gitti ama o kare değil. Şu. Şu alttaki benim çok hoşuma gitti. Neden bilmiyorum.
Hayır anne o kareli.
Bir, kareli mi bu?
Evet.
Bu değil o zaman benim hoşuma giden. Nerede İlknur? Şu mu? Al sen in. Evet bu. Al sen oraya çıkma. Şu İlknur şu.
Neden ki?
Bu.
Aha dur.
Aç. Bu.
Al sen.
Dur.
Anne bu.
Acaklar.
Arkadaş dondurma buldum.
Dört.
Bak evet Ahsen.
Dondurma buldum.
Dondurma mı avokado mu?
Avokado pardon dondurma.
<laughs> Ahsen sen neyi gösteriyorsun? Şurayı mı? Popitli çantayı mı? Arkadaşlar bakın orada popitli çanta var. Kalemlik. Dur dur ben sana vereyim dur.
Bana versene. Anne bak bu da güzelmiş.
Sesini çalma benden.
Anne bak.
İlknur buna bayıldım.
Ben ikisi de çok güzel ama avokado daha güzel.
Hayır kalplisi güzel.
Hayır avokado.
Ahsen, <laughs> Ahsen ne buldu?
Anne asıl ben ne buldum?
<laughs> Ahsen Mickey Mouse'lu kalem.
Anne.
Üç kalem.
Anne.
Heh.
İki, iki, çok tatlı, çok tatlı.
Aa İlknur takım takım.
Acıklar çok tatlı.
Çok güzel değil mi Ahsen? Şimdi arkadaşlar biz şu defterleri seçtik.
Hayır, çok tatlı. Acaklar, acaklar bizim adımız. Bizim adımızı var değil mi?
Avokado. Ben bunu çok sevdim ama annem istemiyor.
Bizim adımızı var.
İlknur onu sevdi.
Bizim adımız.
Bakalım İlknur hangisi? Bu var, bu var, bu var. Bu var. Hangisini seçiyorsun? İlknur onu diyor. Ben de bunu diyorum. Ama şu. İlknur şu.
Hayır. Bu. Bu.
İlknur bu daha güzel.
Hayır bu daha güzel.
Tamam hadi senin dediğini alalım. Onu alıyoruz. Devam ettim.
Anne ben çok kötü bir şok geçirdim.
Ne oldu? Aa o kareli mi? Kareli değil. Neye bakıyorsun Aslan?
Hadi bak.
Evet.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar.
biz e, az önceki avokado defter çizgiliydi. O yüzden biz gidip kareli defter aldık.
Bıraktık, kareli aldık. Evet. Şimdi gidelim. Gidelim gidelim. Ne yapacağız İlknur? Eve gideceğiz. Bir an önce İlknur'a dolap çizeceğiz.
Evet.